İsrail'in Gazze şeridindeki katliamı durmak bilmiyor. Bölge her gün İsrail bombalarının hedefi oluyor. Şehitler ve yaralılar hastaneye kaldırılıyor. Ancak hastanelerde tıbbi malzeme yoksunluğundan gerekli tedaviyi göremiyorlar. Gazze şeridinde insani bir felaket yaşanıyor. İsrail bölgeye insani yardım ulaşmasını engelliyor. Aşırı sağcı Maliye Bakanı Bezalel Smotrich bu engellemenin haklı ve ahlaki olduğuna inanıyor. Smotrich, rehinelerimiz geri dönene kadar haklı ve ahlaki olsa bile kimse 2 milyon sivilin açlıktan ölmesine izin vermez ifadelerini kullandı. 2 milyondan kastı Gazze şeridi nüfusunun tamamıydı. Ancak Smotrich şu ana kadar aynı sebeple yaşanan ölümleri meşru görüyor.
אוקטובר ביישובי עוטף עזה חלילה יקרו כאן. הדבר הזה לא יקום ולא יהיה. אנחנו נכה בטרור.
İsrail Gazze şeridinde gözaltılar gerçekleştirmişti. Gözaltına alınan Filistinlilerden biri de Sde Teyman gözaltı merkezinde gördüğü işkence sonucu şehit oldu. 26 yaşındaki genç son nefesini İsrail'in Guantanamo'sunda verdi. O İsrail'in işkencesiyle şehit olan Filistinlilerden yalnızca biri. İsrail Filistinlilerin cenazelerini bile esir tutuyor. Nihayet 80 Filistinlinin cenazesini teslim etmeye karar verdi. Teslim alınan naaşlar Han Yunus kentindeki Türk mezarlığında toprağa verildi. Bütün baskıya ve zulme rağmen Filistinliler direnişlerinden vazgeçmedi. İsrail Başbakanı Netanyahu uzun süredir İsrail güçlerinin Hamas'ı ortadan kaldırdığı iddiasında bulunuyordu. ABD Kongresi'nde zafer ufukta demişti. Ancak söylemlerinin gerçeği yansıtmadığı anlaşıldı. CNN International ve ortaklarının yaptığı analize göre İsrail güçleri Hamas'a karşı zafer ilan etmekten oldukça uzakta. Kassam Tugaylarının 24 taburdan sadece 3'ü saf dışı kaldı. 8 tabur İsrail saldırılarından hiç etkilenmedi. Tam kapasite faaliyet gösterebiliyorlar. Kalan 13 tabursa saldırıdan etkilense de hala İsrail'e karşı operasyonlar düzenlemeye devam ediyor.
قاوم هذه الأنفاق التي بنيت.